Arkadaşlar merhabalar. Evet, Mardin ve Diyarbakır'daki yangın hepimiz televizyonlarda gördük. Şu anda yangın hala devam etmekte. Biz yolda giderken yangın devam ettiğini gördük arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi yangın şurada devam etmekte ve söndüren hiç kimse yok. Hiç kimse şu anda bu yangını söndürmüyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı göstereyim ki tam gözüksün. Gördüğünüz gibi yangın devam ediyor fakat söndüren hiç kimse yok arkadaşlar. Şu anda şiddetli bir rüzgar var. Haliyle gördüğünüz gibi yangın yani gittikçe şiddetleniyor. Şöyle şu arkamda da şöyle göstereyim ben size. Şöyle şu tarafta da görüyorsunuz. Yangın orası da görüyorsunuz değil mi? Orası da yanıyor aynı şekilde. Birazcık uzak olduğu için şey gözüküyor ama şöyle gösterirsem ben size iyice anlarsınız. Yangın aynı şekilde orada da şiddetli devam ediyor. Söndüren hiç kimse yok arkadaşlar maalesef. Gördüğünüz gibi şu anda gece 11'e geliyor. Şiddetli bir rüzgar var. Mardin Kızıltepe'ye yani 10 kilometre gibi bir şey var. Ve şu anda yangın devam ediyor arkadaşlar. İşte bakın, yangının devamı. Sanki normal gibi, söndüren kimse yok. Biz yolda gelirken geride de bir yerde tekrar yangın vardı. Orada da söndüren kimse yoktu arkadaşlar. Şiddetli bir rüzgar olduğundan dolayı sesimiz de çok iyi anlaşılmayabilir ama şöyle iyice göstereyim ben size. Görüyorsunuz değil mi? Yangın devam ediyor. Evet arkadaşlar, ileriyi tekrardan belki çekebilirim ben size. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.